İyi günler. Buradaki bilgiler tavsiye amaçlıdır, yatırım amaçlı değildir. Dolar TL ile başlayalım. Dolar TL şu an yükseliş trendini hala sürdürüyor. 18-17'lerden 19'a doğru yavaş ve emin adımlarla ilerliyor. Çünkü ihracatımız yüksek ama ithalatımız iki kat daha yüksek. Çünkü petrol ve doğalgazda aşırı bir şekilde ve ham maddede aşırı bir şekilde dışa bağımlıyız. Bu da bizim bir zaafımız oluyor Türkiye olarak. Aynı şekilde Euro'ya baktığımızda Euro'da zaafımız var ama Euro şu an düşüş trendinde olması gerekirken ihracatımız genellikle Avrupa'ya olduğundan ve Avrupa'da şu an resesyon riski olduğundan dolayı 18.5'a doğru yavaş ama emin adımlarla gidecek gibi gözüküyor. 10 günlük analizlerde bu gözüküyor. Uzun vadede ise 1 ay, 2 ay, 3 aylık analizlerde 19.5'a doğru gideceği gözüküyor. Altında şu an gram altında, yani Türk gram altınında bakıldığında ufak ufak düşmeler var. Bunun sebebi altın aslında değerli ama dünya genelinde altın değer kaybettiği için ondan dolayı düşüyor. Yani düşüş altında Amerikan Fed'in açıklamalarından dolayı bir düşüş var gram altında. Ama genel itibariyle şu anki alışlarda ileri doğru bakıldığında yukarı doğru çıkacak 10 bin, 50 bin 100'e kadar çıkması tahmin ediliyor. 2 ay, 3 ay gibi sürede. Euro dolar tahmine geldiğimizde Euro dolar şu an 0.9956'larda. Pazartesi gün için bir risk var. Çünkü Rusya doğalgazı kapattı. Doğalgaz kaosu var Avrupa'da. 3 aylık gazları var. Yeni gazlar bulması lazım. Çok aşırı Almanya, Fransa olsun, İngiltere olsun ve diğer ülkeler olsun aşırı bir şekilde Avrupa'nın krize girdiğini görüyoruz. Gaz krizine girdiğini görüyoruz. Bu da resesyon riskini yükseltiyor. 0.99'lara kadar inmesi tahmin olunuyor. Gelelim petrole. Petrol şu an yükseliş trendinden düşüş trendine düştü. Sebebi ise resesyon, Çin'deki yavaşlama. Avrupa'daki resesyon baya bir kriz seviyesine yükseldi. Sanayi falan durma aşamasına gelecek gibi. Hatta bazı yerlerde işsiz işçileri çıkartma tahminleri var. 85 ile 90 arasında gözüküyor. Düşme ihtimali biraz daha yüksek. Yükselir mi? Ocak'tan, Şubat'tan sonra belki yükselir. Ama şu anki OPEC, yarın OPEC toplantısı var. OPEC toplantısında biz petrol düşürürüz derse o zaman 95'lere doğru bir atak yapabilir. Bunu bilgilendireyim. Çünkü o da risk var. Yarın OPEC'i bekleyin.
Dolar gram altında ise, ons altında ise 16'lara 1690 dolarlara 90'lara kadar düşme ihtimali var. Sebebi şu anki Fed'in açıklamalarından dolayı düşüş trendinde. Nasdaq'a gelirsek, Nasdaq aynı şekilde Fed'in açıklamalarından dolayı 11.500'lere kadar düşme trendinde. Yükseliş trendi için bir bahane gözükmüyor. Almanya'ya bakarsak 12.675'lerde ama gördüğünüz gibi baya bir uçurum var. Özellikle Almanya doğalgaz krizinde en çok etkilenen ülke olduğu için, nükleer santralleri kapattıkları için baya bir riskte. Düşüş trendi devam ediyor. Nereye kadar? 11.800 lira kadar düşüş trendi var. Her ara sıra sıçramalar yapacak. Bu sıçramalar 13.000'e kadar gelir. 13.000 ile 12.000 şu an kısa vadede 12.000 arasında olsa da uzun vadede 11.800 lira kadar düşmesi tahmin olunuyor. Herkese iyi günler.